Klişi. Gökhan İnler kaleye vurabilir. Yerden oynadı Demba Ba. Demba Ba! Top ağlarda çok klas bir gol. Tam köşeye bıraktı. Demba Ba Medipol Başakşehir'i 1-0 öne geçiriyor Hekimoğlu Trabzon karşısında. Gol Demba Ba ama golün mimarı tartışmasız Gökhan İnler. 53. dakika gol Demba Ba. Medipol Başakşehir 1-0 öne geçiyor Hekimoğlu Trabzon karşısında. Klişi savunmanın arkasına attı topu. Şimdi gol pozisyonu. İkinci gole yakın Başakşehir. Arkaya çıkarılan top. Gol pozisyonu. Kaleci ikinci hamle dışarı gitti. Ve hakem beyaz noktada. Hakem beyaz noktada sarı kart geliyor. İşte pozisyon bakın. Bu uzun top. Berkay geldi. Hakan ve son vuruş savunmadan ve hakem penaltı diyor. İşte burada penaltı kararı. Muhammed Arslantaş. Hakem düdüğü çaldı. Muhammed Arslantaş 2-0. Medipol Başakşehir son bölümlere 2-0 önde giriyor. Gol Muhammed Arslantaş.